Reforch Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Craft Rise'da solo Bed Wars oynayacağız. Hemen oynamaya başlayalım. Craft Rise videolarının devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda belirtirseniz de çok güzel olur. Hemen yan tarafa gidelim. Bize gelmiyor galiba şu an. Yukarı çıkmaya başlamış, o da düşüyordum. Keşke atmayı oynasaydım. Geldi. Kırdırtmam. Tamamdır, çok güzel. Tam da kırıyordu ha. Hemen zırh alalım. Tekrar gideceğim. İnşallah o daha erken gelmez. Tamam, yatağı kaplıyor. Ben sırada giderim zaten. Sağ olasın. Da ben canım çok az ölürüm burada yer. Şurada bir canımın dönmesini bekleyeyim bari. Ateş topu. Ne yapacak? TNT'min olduğunu mu düşünüyor ya, o yukarı çıkıyor. Oha, nereden vuruyorsun lan? Oradan nasıl yetişti lan o? Bekliyor orada. Canım bayağı gitti ya. Biraz daha can doldurmam lazım. Ne yapıyor? Kırabilirsek çok güzel olur. Kırdık.
Öldürdük mü? Çok az kaldı. Çok az canı kaldı. Ne oldu? Tamam, atladı. Çok güzel. Ortaya mı gidelim buradan? Kırmızıya gidemeyiz galiba. Burada elmas yok. Buradan ortaya gidelim hemen. Craft Rise videolarının devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda da oynamamı istediğiniz modları veya oyunları belirtirsiniz. Onları da oynarım. Zırh olur muyuz acaba bu zümrütlerle? Şunları gizleyebilir miyiz buraya? Şimdi buradan kırmızı vardı az önce. Neyse biz en iyisi base'e gidelim. Lan kendi gizlediğim zümrütleri bulamıyorum. Şu elmasları da falan zırh basalım. Ondan sonra tekrar gidelim adamlara. Tuzağa falan gerek yok. Şuna basayım bari. Kılıç alabilir miyim? 3 zümrüt alıyorum. Buradan da sıçrama. Oldu. Güzel, şunu at. Bir de ateş topu aldık mı? Tamamdır. Şimdi bir kişiyi kırarız böyle. Kimi kıralım acaba? Orada da kırmızı var. Başka burada ne var? Turkuaz var. Ben hangi rengim? Ben yeşilim galiba. Turkuaz'a gidelim o zaman buradan. Yol çekersem. Turkuaz da kırıldı, çok güzel. Tamam, o zaman eleyelim direkt. En son ortada bir yerde görmüştüm kızımızı. İnşallah bana gitmemiştir biri şu an.
Nerede şu an adamlar? Onu da bilmiyorum. En son burada bir kırmızı gördüğüm gibi oldu. Boşa gitti. Olmadı. Neyse biraz daha gelişip öldürmeye gidelim. Bir de elmas kılıcım mı vardı benim ya? Demir kılıcı da boşuna aldım şu an. Sandıkta varmış. Bana geliyor olabilir. Onu nasıl alamadım onu anlamadım. Çok kötü oynadım orada, ateş topunu da tutturamadım. Neyse. Şu an şans vermeyiz o zaman. Buradan gelirken bir ateş topu atarsak çok güzel olur. Hadi ne kör gibi oynadım. Tekrar almaya vaktimiz olur mu? Yok, yetmiyor. Geliyor mu? Geldi. Düşür direkt. Tamam, bitti. İkinci parta geçelim hemen arkadaşlar. Evet, ikinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen ikinci parta geçtim. İnşallah ilk maçtaki gibi win alırız. Hemen başlayalım. Adamlarımız geliyordur bile. Hemen geliyorlar. Gelmiş yani daha doğrusu. Şu an saldırmam bir işe yaramayacak, canım yok. Ama yine de gidiyorum. Daha da çok canım azaldı.
Lan adamla birbirimize vuramadık. Neyse kırdım. Güzel. Uy ben neler yaptım ya 3 kalple. Hemen ortaya gideceğim. Çok güzel başladık. Hemen yanımızı çok güzel aldık. Buradan ortaya gidip bir şeyler toplarsak. Biraz zümrüt de alalım öyle gidelim. Güzel bayağı zümrüt birikmiş gibi. Ses mi duydum? Duymuşum. Vallahi duymuşum. Bana mı gidiyor? Bana gidiyor, bana gidiyor, bana gidiyor. Yetişemeyeceğim galiba. Hadi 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 hadi. Tamam. Şunu al. Ne aldım? Sıçrama görünmezlik. Tamam. Tamam bir yatak kaldı. Sona kalmaya çalışacağım. Hiç kimseye bulaşmayacağım. İnşallah onlar da bana bulaşmaz. Allah çok kötü oldu ama. Sona kalabilirsek alırız. Tamam. Vizangrings sarı ve turuncu kaldı. Ben bir tane de ateş topu alalım. Geldi biri.
Tamam, bir eledik bile. Sarı. Evet arkadaşlar, çok güzel iki maç oynadık. Videoyu burada sonlandıralım. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşım Muhammed ve Abdullah'ın kanallarının linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.